Evet, gözlüklerimiz geldi. Hazırsak takabiliriz. Harflerimiz de gelsin.
Ben baş harfim Ece son harf.
Evet, soruyu soracağım.
Evet.
Cevabın baş harfini vereceğim. Doğru cevap verdikten sonra harfleri elleyebilirsiniz.
Hızlı olursak, ne kadar hızlı olursak, ne kadar konuşursanız o kadar hızlı yaparız ve o kadar çok biliriz.
Ona göre.
Bonus yapmak zor ama yapabiliriz.
Oo.
90 saniyede 7 tane. Bilen oldu daha önce.
Güven kendine.
Hiç güvenmiyorum.
Yapabilirsiniz.
Bence yapabiliriz ya.
Yapabilirsiniz.
Ama böyle yaparsan zaten baştan gider.
İlk sorumuz gelsin bakalım. Tarıma elverişli toprak parçasına nokta nokta denir. Cevabı görelim. T.
Tarla.
Doğru.
Süper. Hadi hemen gönderin harfleri.
Bu R.
A bende.
Sen tutuyorsun bunu.
Gizem.
Gizem.
A.
Dur Gizem.
R burada.
L, L, L.
Sen bunu tut.
A.
Gizem.
Tuttum.
Hah, ikisi
A'yı verdim.
L'yi al Seda.
aralarında yaptı mı tamamız.
Tarla.
L'yi al, A'yı ver.
Ah. Hadi.
L bende.
L'yi döndür.
Evet, tarla doğru.
Evet, süper. Güzel başladık. Güzel, gayet güzel.
Hızlı bildiler. 17 saniye güzel bir süre. Evet.
17 mi?
Tebrik ediyoruz.
Çokmuş.
Hadi bunu kısaltacağız,
Şimdi
Ama yine de
anladınız.
Hadi bakalım.
ilk seferde de iyi bir süre. 17 saniye çok
iyi bir süre.
Oh şükür.
iyi.
İkinci sorumuz da hazır. Gelsin bakalım sorumuz. Yumurtadan yapılan yiyeceklerden biri de nokta noktadır. Cevabın baş harfini görelim. O.
Omlet.
Süper.
Doğru.
Hadi hemen, hemen.
M bende.
E bende.
L, L, L.
T bende. Bunu en sona gönder.
T'yi ver.
M'yi sen al abla.
2, 2, 2 numara.
Bunu en sona gönder.
T en sona.
Gizem. T alayım.
M bende.
T burada.
Bendeki ne? E var bende.
Bendeki ne? E var bende. Ay, L var bende.
Bende de E var.
Doğrusun. E
E var.
L var bende.
doğru.
Hadi, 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 hadi.
L'yi bana ver. Tamam.
Benimki düzgün mü?
Kaldırın. Süper.
Evet.
Ama olmadı.
Evet, çevir, çevir, çevir sana.
Olmadı. Heh.
Yes, süper.
E yanlış.
Oldu. Ovlet oldu.
Ovlet.
Ama sonra döndürdük, sıkıntı yok.
M'yi doğru mu diye böyle W gibi tutman Sanem gerçekten doğru olmadı, o kadar belliydi ki. Evet, bak. <laughs> Evet, güzel. İki tane bildiniz.
51 saniyemiz var.
51 saniyeniz kaldı.
Hadi kızlar yapabiliriz.
Yapabilirsiniz.
Yapabiliriz.
5.
Hızlandırın kendinizi.
Bak, kadınlar bu oyunda daha başarılı, net. Böyle bir tespitim
Böyle bir şey yok.
Saniyemiz var.
var benim.
Böyle bir istatistik yok maalesef.
Hayır, böyle bir istatistik var. Kadınlar bu oyunda daha başarılı.
Yok. Bak şimdi göreceksin biz ne yapıyoruz.
Biraz hızlanabiliriz.
Üçüncü sorumuz gelsin bakalım. Yeni yetişen ağaçlara nokta nokta denir. Cevabı baş harfini görelim. F.
Fide.
Fidan.
Doğru.
Süper, hemen gönderin harfleri.
Bu ne? Bunu en sona yolla.
D bende.
En sona yolla.
N'yi ver.
N en sona.
A.
N.
En sona yolla.
Ece
D lazım.
A.
gönder harfi, gönder harfi.
Seda sende.
D'yi alın hemen ortaya.
D'yi bana gönderin.
D bende.
Gönder.
D'yi ver Seda.
Ah, D'yi al.
Heh.
Tamam.
Doğru.
Süper. Seda hep ilk başta yanlış harfi sahipleniyorsun.
Evet.
<laughs> Sonra hemen neyse ki düzeliyor. Yani hemen vazgeçiyorsun Allah'tan.
Evet.
Evet. 35 saniyeniz kaldı. Geride 4 soru var. Oran orantı yaparsak hepsini yapma imkanınız bence çok yok ama belli de olmaz.
Belli olmaz bu işler. Hızlanırsak. Seda birazcık az
Orada
Tamam.
sahiplenirsen harfleri. <laughs> Tamam.
ama Sanem de tam bir kaptana.
Bir an önce elden çık.
Al bunu en sona yolla diyor böyle.
Hemen.
Vuh diye gidiyor en sona. Daha en sondaki harf kendinin ne olduğunu anlamadan bir iki üç harf geliyor ona. Evet, harflerimiz geldi.
Sorumuzu alalım. Ufak tefek kısa boylu kişiler için nokta nokta denir. Cevabın baş harfini görelim. B.
Bodur.
Değil.
Değil.
Bücür. Bücür.
Doğru.
Olur.
Devam. Hemen hemen gönder.
Bu ortada senin.
Ü bende. Ü bende.
Senin. Sen bana onu ver.
Süper.
Z.
O taraf hadi.
İkiniz aranızda Seda.
Kızlar Ü ile R'yi paylaşın.
Hadi kaldır kaldır kaldır.
Üre'yi paylaşın.
Bravo.
Süper. Çok iyi. Sanem çok iyi kaptansın.
Bravo Seda.
Bak bunu çözdün, o tarafı da hemen domine etti, hemen yaptık.
Evet, hızlandılar.
Evet, çok iyiydik. Çok hızlandık.
<laughs> Sorumuz gelsin. Sıcak suyun içine atılan çay türü nokta noktadır. Baş harfi görelim. P.
Papatya olmaz, beş harf.
Onlar ne işte onlar?
O.
Bitki, polen.
Polen.
Onların tipi ne böyle atıyorsun?
Paket, paket, paket.
Poşet, poşet. Poşet doğru.
Poşet.
Devam hadi hadi.
Bunu en sona en sona O'yu yolla.
Hadi hadi o var. Bunu bilmeniz lazım. Gönderin gönder hadi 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 gönder gönder.
Ha kavga
O, Ş sende, Ş sende. O'yu ver.
Sıfır. Bitti, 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 bitti. Bitti, bitti, bitti.
Kaldı.
Bravo. Gene iyiydin.
Hoş de.
Bravo.
Hoş de o da güzel.
Hoş de oldu.
<laughs>
4 tane bildik. 4. 800 puana geldik. Evet, gözlüklerimizi takabiliriz.
Evet, gözleri takalım.
Gözlükleri takıyoruz. Hazırsak harflerimiz gelsin.
Ne?
Ellemiyoruz Zafer abi.
Sorumuzu alalım. Kaymak ve sucuğu ile meşhur ilimiz nokta noktadır. Baş harfi görelim.
Afyon.
A.
Afyon.
Evet, doğru.
Doğru.
A bende.
F bende. O.
N bende.
Y bende.
A bende.
Y.
A bende.
A burada. F'yi bana verin.
Y.
N en son abi. A.
N.
Zafer abi, A bende.
Al.
Y. Y.
Bu hangi harf bana verdiğin?
Y.
Tamam.
Son harf. Zafer abi al bunu, son harf.
Hangisi?
Evet.
A, F, Y harfi bu mu?
Evet.
Yankee. There you go.
Evet. Evet. Çevir abi. Çevir yana, diğer tarafa doğru çevir. Heh.
Doğru. Hani daha ilk soruda bizden 9 saniye geç yaptınız. Yani çok zannetmiyorum.
Ya orada Y'yi A zannetmesi Zafer Kaptan'ın bizi bitirdi.
Tabii tabii. Aynen aynen.
Neyse buna adaptasyon şeydi.
O da şey oldu. Bir de ne geldi ama sorun değil.
Olsun hadi.
Bu istatistiğe göre iki tane biliriz biz. <laughs> Yok. 63 saniye var. 27 saniyede bilmişiz.
Hızlanacağız, hızlanacağız.
Hadi hızlanıyoruz.
O.
Sorumuzu alalım lütfen. Bülbülü altın nokta noktaya koymuşlar. Baş harfi görelim. Süremiz başladı. Baş harf K.
Kafese. Kafes.
Kafes doğru.
Bravo, doğru. K bende.
A bende.
Bu
F bende.
E bende.
sefer sende.
F, E'yi bana ver.
Al.
2'ye gönder.
S Zafer
2'ye gönder.
S Zafer abi al.
abiye bende. S
S Zafer abi al en son.
Al hangisi?
A bana gelsin.
Ne bu?
Aa, bana gelsin derken.
Al sen abi al.
Abi F'yi doğru tut abi.
F. Doğru mu F?
Yok, diğer tarafa çevir. Evet. Tamam, o iyi. Tamam oldu.
Doğru.
Bravo. Hızlandık.
19 saniyede bildik.
Tansel abi şöyle bir şey yaptı. A bana gelsin.
Büyüğümdür, haklı.
Gelsin.
Gelsin.
Kaptan yani bana gelsin.
Sen bir ara Özgür'ü gördün mü? Ahtapot gibiydi. Buradan buraya alıyor, oradan oraya veriyor.
Özgür değil asıl Murat abi ahtapot gibiydi.
Ama
Özgür'ü açtı böyle koluyla.
Zaten Zafer abimin alır almaz. A bende, A bende yine. O ilk harf hep sende. Evet.
Ama bir şey diyeceğim. Biz iki sıra birden atlıyoruz herhalde. Bir yandakine versek trafiği daha da hızlandırırız.
Evet.
Sorumuzu alabiliriz.
Evet.
Para harcamayı sevmeyen insanlar için nokta nokta denir.
Cimri.
Değil.
Baş harfi görelim.
Değil. Baş harfi görelim.
Pinti.
P.
Pinti.
Pinti doğru.
Ne?
Bende.
Bende.
Ne?
Al abi. İ harfi.
Abi Ne?
Sancaktan.
İ al, İ ver, İ ver.
T. T sende. N. November bende mi?
Tamam.
Bravo. Müthiş. İşte bu.
Evet ya.
Harika hızlandı.
Bunda hızlıydınız. Kabul ediyorum. İyiydi.
Bu çok iyiydi.
Son sefer hızlı.
İyi bende, iyi de bende göre vurdum.
Tansel abi de iyi bana gelsin yapmadığı için. <laughs> Ve olaya girdiği için hızlandı.
Eşitlendik mi 3'e 3?
Hayır biz 4 Gelsin sorumuz.
4 bilmişler. Tamam hadi.
Lezzetli anlamında kullanılan bir diğer kelime nokta noktadır.
Nefis.
Baş harfi alalım. Ne?
Nefis.
Doğru.
Bravo. Hadi. Ne bende?
İ bende.
F bende.
S bende.
Bana ver.
İ'yi sana ver. Ver.
Ne, E bende. S en sona gidecek.
En son Zafer abi al.
S'yi ver. E nerede abi?
En son orada.
Dur.
S'yi ver.
Şunu al Tansel.
Ver E'yi ver.
Bir adım da siz.
S'yi ver.
Tansel abinin inanılmaz durması çok komik ya.
Çok iyi oldu.
Bravo.
Hayır yanlış.
Bravo.
Tamam 5 saniye kaldı artık olmadı bu iş ya tamam.
Abi şurada büyük tıkandık ya. Bir şey oldu orada. Bir ara abi sende 6 tane harf vardı ya. Yani artık benimki de sen dedi Murat abi değil mi?
Ha evet.
Evet.
Göremedim ki.
Evet ya.
İki kişi
Bence yine Tansel abiden oldu. S bende diyor ve tutuyor.
Tansel abime yine kalmadı şey.
Tansel abi asla olaylara karışmıyor.
Karışmıyor.
Asla.
Harfini veriyor, harfini bekliyor.
Duruyor.
Bu kadar.
Duruyor.
S bende diyor ve vermiyor.
Ver.
S bende yani.
Şeyleri isteyin harfleri.
İsteyin abi. 5 saniye kaldı. İsteyin bakalım nasıl olacak?
5 saniye 4 4'üz değil mi?
5 saniye.
5 saniyede neler olur?
Bakalım gelsin yeni harflerimiz de gelsin.
Hızlı bir değişim ve kaldırın şansa bence.
Harflerimiz de gelsin.
Evet.
Evet sorumuzu alalım. İstenen bir şeyi uzun süre bekleyebilmek nokta nokta gerektirir.
Sabır.
Baş harfi alalım. S.
S.
Sabır.
Bravo.
I bende.
A bende.
B bende. B, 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 B.
Yine bütün hepsi bende toplandı.
Bilin bakalım kim harfsiz kaldı?
Ve bilin bakalım kimde çok fazla harf var.
Ve kimde çok harf var? Bizim oyunumuzun özeti bu biliyor musun?
Tane harfi elinde tutma.
Sen göndermedin.
Abi adam insan kaynakları müdürü. Hepsine kendini toplamak istiyor. Tüm kaynakları.
Sen R'yi gönder, B'yi gönder derken.
İnsan kaynakları olarak bütün harfleri toplamak istiyor diyor bak. Abi.
Ama bir de mecburen ortadakilere fazla geliyor.
Tabii.
Baştaki
Orada bir çakışıyor. Buradan bir geliyor, oradan bir geliyor.
Ama hep Tansel abim yalnız. Tansel abimde harf yok.
Ne yapayım, gönderin diyorum ha, baksana.
Aa burada diye bağırıyorum. Bir de vücut kalın ya, çok hızlı dönmüyor.
<laughs> Buradan buraya mı? Evet. 4 tane bildik eşit. Çok güzel. Zaten fark vardı 250. O farkı koruduk diyebiliriz.
Ya o farkı biz şimdi kapatacağız. Sorun yok.
Kapatamadınız.
Kapatacağız.
Sonuçta öndeyiz.
Problem yok. Çünkü şimdi üçüncü tura başlıyoruz. Her cevap 150 puan değerinde. Üstüne bir de bonus olursak 1500 puan. Ah.
Değme keyfine. İnşallah olur diyelim ama ikinci turun sonunda Sancak 1050, İskele 800.
Olur.
Üçüncü tura gidiyoruz alkışlarınızla.